Müze açıldıktan kısa bir süre sonra kuvvetli bir popülerliğe ulaşmaya başladı. 2019 yılında Time dergisinin dünyada mutlaka görülmesi gereken 100 muhteşem yer seçkisine seçilmesi, ardından 2020 yılında Avrupa Yılın Müzesi Özel Takdir Ödülünü alması müzeyi çok kuvvetlice popülerleştirdi. Müze bir fenomene dönmeye başladı. Fakat müzenin açıldıktan çok kısa bir süre sonra tüm dünyayı etkisi altına alan pandemiyle beraber istediğimiz rakamlara uzunca bir süre ulaşamamıştık. Geçen yılki ziyaretçi sayımız açıldığı günden beri top seviyeye çıkmıştı. 2023 yılında büyük beklentilerle açıkçası yıla başladık ve hatta Ocak ayı ziyaretçi sayımız bir önceki yılın ziyaretçi sayısına göre yaklaşık 2,5 kat daha fazlaydı. Fakat Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketi hepimizi çok derinden yaraladığı gibi tabii ki hem iç turizmde hem dış turizmde bir miktar sayıların duraklamasına sebep oldu. Fakat içinde bulunduğumuz aylarda çok süratlendik. Bir önceki bayram döneminde günlük ziyaretçi sayımız 5000'di ve bu açıldığı günden bugüne kadar günlük bazda bizim rekor sayımız oldu, günlük 5000 ziyaretçi. Yine geçirdiğimiz bayram sürecinde de yaklaşık bayram tatili boyunca 40 bine yakın bir ziyaretçi sayısı aldık Troya'da ki yine bu o periyotta aldığımız en iyi ziyaretçi sayısı. Tabii ziyaretçi sayısının yanında bir de şu var. Ziyaretçiler geliyorlar ama müzede ne görüyorlar, müzeden hangi memnuniyetle ayrılıyorlar? TripAdvisor sitesi gezginlerin mekanları oyladığı, bağımsız oyladığı önemli sitelerden birisi ve hem 2022 yılında hem 2023 yılında seyyahların seçkisine girdik ve 2022 ve 2023'te bu iki ödülü aldık. İçinde bulunduğumuz seneyi Troya Ören Yeri ve Troya Müzesi beraber düşünüldüğünde her ikisindeki toplam sayının tüm zamanların Troya rekoru olacağını düşünüyoruz. Yani tahminimiz şu anda şu, toplamda 800 binin üzerine çıkacağız gibi duruyor. İlk hedefimiz şu, aslında bizim 2020 hedefimiz pandemi olmasaydı 1 milyon ziyaretçiyi yakalıyorduk ama dediğim gibi pandemi ve depremler gibi Felaketler arayı birazcık uzattı. 2024'te de artık 1 milyonu çok rahatlıkla devirmiş olacağımızı öngörüyoruz. Bu sene hedef şimdilik gidiş bunu gösteriyor. 800 bin civarında bir toplam ziyaretçiye ulaşmış olacağız.